Patron, beklediğiniz iki adam geldi. Hmm. Gelsinler. Gelsinler. Emre abi. Kemal diye birini temizleyeceksiniz. Bu iş için 50'şer bin lira alacaksınız. Merak etme abi. kımıldamayın! Atın silahlarınızı! <laughs> Dönüp duvara yaslanın! Soyunun! Başınıza bela gelmesini istemiyorsanız hududu geçin. Hadi! O ne? <laughs> Biz bu adamla başa çıkamayız. Aklın varsa sen de durma kaç. Biz ölümden zor kurtulduk. Hadi eyvallah. Abi, biz bu adamı aklayamayacağız galiba. Ne düşünüyorsun patron? Meraklanmayın, bir şeyler düşünüyorum. Sen her zaman iyi şeyler düşünürsün. Silah bırak Sabri! Çarpışmak için gelmedim, anlaşmaya geldim. Ne anlaşması olan muhtar? Sen Kemal'in çanağını yalıyorsun. Çanak kaldı mı yalayalım. Kemal bütün arpayı cebine indiriyor. Birleşip onu aradan sıyırtalım. Tamam mı? Falsolu konuşma muhtar, daha berrak anlat! Berra şu, herife silah, bomba işlemiyor. Adı büyük. Senin yardımın olmadan Kemal'i harcayamayacağımı anladım. Ne biçim yardım? Kemal'i senin depoya sevk edeceğim. Sen de orada işini bitirirsin. Basket olan buradan, Bende kelek dava yok! Ben kalleşçe adam harcayıp namıma leke sürmem! Hadi yaylan! Yaylanmadan şunu öğren Sabri! Kemal senin malların geleceği depoya kendi mallarını koyup... ...Seninkileri de iç edecek! Kim kime kelek yapacak o zaman anlarsın! Hadi yaylan dedim sana!